Arkadaşlar integral alırken dördüncü kuvvetini alıp integral almak gerçekten zor olabilir. Onun için daha pratik bir yol geliştirmeliyiz. Bundan dolayı arkadaşlar x eksi ikiye u diyeceğiz. X eksi iki eşittir u değişkeni yaparken arkadaşlar bunun her iki tarafın türevini alacağız. Ama burayı x'e göre türev alacağız. Burayı da u'ya göre türev alacağız. X'in türevi nedir? birdir. Yanına bir dx yazacağız. Bunun türevi sıfır zaten. U'ya göre türevde birdir. Ona da du ekleyeceğiz. Türevini alıp dx, türevini alıp du ekleyeceğiz. Şimdi sorumuz ne hale geldi? Biz bir kere x eksi ikiye ne demiştik? U demiştik. Üzerinde kaç var? dört var. Ama dx'in de du olduğunu ne yaptık? Gördük. Artık bunun integralini almak çok kolay değil mi? Üstünü bir arttır. Arttırdığın sayıya böl. Artı ne yaz?
C.
C yaz. İstiyorsan u gördüğün yere de x eksi ikinin beşinci kuvveti bölü beş yazabilirsin. Problem var mı?
Yok.
Yok. Bir tane örnek daha çözelim. Şimdi gelsin bu sorumuz. Arkadaşlar burada da yapacağımız iş, işlem x artı altıya u diyeceğiz. X artı altıya u diyeceğiz. Her tarafın türevini alacağız. Bunun türevi bir, dx'e ekliyorum. Bunun türevi sıfır yazmaya gerek yok. Bunun türevi u'ya göre türevi birdir.
D U.
Ne yapıyorum? Du ekliyorum. Şimdi sorumuz ne hale geldi? X artı altıya ne demiştik? U demiştik. Üzerinde kaç var? üç. Dx'e ne diyorum? Dx yerine de du yazıyorum. Çünkü dx du'ya eşitti. Artık bunun integralini almak kolay değil mi? U üzeri kaç oldu?
U dört bölü dört artı C.
dört bölü dört artı ne? C. Şimdi burada u gördüğüm yere kaç yazacağım? X artı altı değil mi?
Evet.
X artı altının dördüncü kuvveti bölü dört artı ne yapıyorum?
C.
C. Şimdi bir önceki soruya tekrar dönüyorum. Burada dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum. X eksi ikinin dördüncü kuvveti ne çıktı? Bak x eksi iki üzeri beş bölü beş çıktı. Doğru mu? Peki buraya bakalım. X artı altı üzeri üçtü. Sonuç ne? X artı altı üzeri dört bölü dört. Bir arttı arttırdığımız sayıya böldük. O zaman ben şöyle diyebilir miyim arkadaşlar? Bak size. Şurada diyelim ki x artı yedi üzeri beş dx var. Siz pratik olarak bunu direkt şöyle yazabilirsiniz. X artı yedi üzeri altı bölü altı yazabilirsiniz.
altı bölü altı artı C.
Ya da arkadaşlar tabii ki artı c doğru söylüyorsun. Ya da integral içinde x eksi ikinin kaçıncı kuvveti veya üç üzeri kaçıncı kuvveti olsun? on dx olsun. Siz bunu x eksi üçün on birinci kuvveti bölü on bir artı c yazabilirsiniz. Bu iki örnekte gördüğümüz gibi. Evet, başka bir örneğe geçiyoruz arkadaşlar.
Bu soruyu çözerken yapmamız gereken şu arkadaşlar. Bir kere burada iki x, iki x artı üçe ne diyoruz?
U.
U diyoruz. Bakın iki x artı üçe U. U dediğim şey her iki tarafında ne yapacağız? Türevini alıyoruz. Bunun türevi nedir?
iki.
ikidir ama dx ekliyorum. Bunun türevi sıfır olduğu için bir şey yapmadım buna. Bunun türevi nedir? birdir.
D U.
U'ya göre birdir. Ona da du ekliyorum. Artık burada iki ile dx gördüğüm yere ne yazacağım? Du yazacağım.
D U.
Sorumuz şu u'ydu arkadaşlar, görürseniz. U üzeri iki. iki ile dx yerine de du yazdığım için bu ifade u'nun kübü bölü üç artı ne oldu? C oldu. Yani kısaca dikkat ediyor muyuz?
Hı hı.
U neydi? iki x artı üç üzeri üç bölü üç artı C yapmış olduk. Problem var mı?
Yok.
Hayır. Geçiyoruz bir başka soruya. Evet değerli arkadaşlar, buradaki sorumuzda ne yapalım? üç x artı bire, evet üç x artı bire ne diyorum? U diyorum. Şimdi her tarafın nesini alacağım?
Türevini üç D X eşittir D U.
Türevini. Bunun türevi ne? üç d x. Evet, bunun türevi birdir, du ekliyorum. Şimdi ben üç ile dx gördüğüm yere ne yazıyorum?
D U.
Du. Buraya ne yazacağım? U yazacağım değil mi? üç x artı bire de u yazıyorum. U'nun karesi du oldu. Sorumuzu çözerken u üzeri üç bölü üç artı c diyoruz. Devam ediyorum. U neydi? üç x artı bir miydi?
Evet.
üç x artı birin kübü bölü üç artı c dedik ve bir sonraki sorumuza geçiyoruz.
Bölü üç.
Evet, burada kime u diyeceğiz? Dikkat etmemiz gereken bir şey var buraya. Evet, kime u diyelim? Burada u diyeceğim şey x kare artı üç x eşittir u diyorum. Neden? Çünkü ben buna u dersem türevi yanında var. Ondan dolayı buna u diyorum. Buna u desem türevini alsam bu çıkmaz. O zaman hadi bunun türevini alalım. iki x, bunun türevi nedir?
üç.
üçtür. Ne yapıyorum? Sonra bir de x ekliyorum. Bunun türevine bir, ona da du ekledim.
D U.
Şimdi iki x dx yerine ne geldi? Du geldi gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Bu da neydi? U'ydu. Sorumuz u du şeklini aldı. Bunu çözmek kolay artık. Bu nedir? U üzeri iki, üstünü bir arttır. Arttırdığın sayıya böl.
B.
Sonuna da ne yaz?
C.
bir c yaz. Veya u gördüğün yere ne yazabilirsin? X kare artı üç x'in karesi bölü iki artı c.
Bölü iki.
Çok güzel oldu.
Evet, geldik bir başka soruya. Ne yapalım bu soruyu çözerken de arkadaşlar? Burada da x kare artı üç x artı beşe u diyelim.
Hı hı.
Tamam. Bunun türevini alırsak, türevini alırsak bak yandan çıkıyor, gördün mü?
Hı hı.
Bunun türevi iki x, bunun türevi nedir? üç, bunun türevi ne? sıfır. Ne ekleyeceğim ben buraya? Dx ekleyeceğim.
Evet.
Eşittir bunun türevi birdir. Ne ekledim?
D U.
Du. Şimdi bak dikkat et. Bu du mu? Evet, du.
Evet.
E peki bu ne? Bu da u.
Evet.
O zaman sorumuz ne hale geldi? U üzeri dört du olmuş oldu. Ne yapacağım? U üzeri dört ise u üzeri beş yazalım mı?
Evet. Bölü B.
Bölü beş artı ne? C. U gördüğüm yere ne yazacağım? X kare artı üç x artı beşin beşinci kuvveti bölü beş artı c olunca çok güzel oldu. Tamam.
Hı hı.
Geçtik bu soruyu da. Hadi bir başka soruyla devam edelim. Gördüğünüz gibi x küp artı iki x var. Evet. Burada kime u dememiz gerekir? Hadi beraber, beraber karar verelim. Bence x küp artı iki x'e u dememiz gerekir.
Evet.
Neden? Ben bunun türevini alsam üç x kare yapar. Bunun türevini alırsam iki yapar. Sonra bir dx ekliyorum. Bunun türevi birdir. Buna da du ekliyorum. Doğru mu?
Hı hı.
Ne oldu peki şimdi? Şu ifade var mı burada? Var.
Var.
Bu ne?
D U.
Du. Bu nedir?
U.
U'dur. Sorumuz U du şeklini aldı. Bu da u kare bölü iki artı ne diyorum?
iki.
C diyorum. Hadi buna da u kare yerine ne yazacağım? U'nun yerine ne yazacağım? X küp artı iki x. Doğru mu? U çünkü x küp artı iki x'ti.
Hı hı.
Buraya yazdım. Bunun karesini alıyorum. ikiye bölüyorum ve artı ne yazdım? C yazdım.
C.
Bu sorunun cevabı da böylece bulunmuş oldu. Evet. Arkadaşlar burada kime u diyeceğiz? X eksi altıya u diyelim isterseniz, olur mu?
Hı hı.
X eksi altıya u dersek bunun türevi dx, bunun türevi sıfır eşittir. Türevi birdir. Buna da du diyorum.
Hı hı.
Yani soru şu hale geldi bak. İntegral dx yerine ne yazacağım? Du bölü bu ne oldu?
U.
U üzeri dört olmuş oldu. Eşittir integral içinde. Bu u üzeri eksi dört müdür?
Hı hı.
Yukarıya u üzeri dört, u üzeri eksi dört gider du. İntegralini alırken ne yapıyorduk? Üstünü bir arttır.
Eksi üç.
Arttırırsam eksi üç olur. E bölü eksi üç artı c olmuş oldu.
Bölü eksi.
Burada da u gördüğümüz yere x eksi altı yazarsak üzeri eksi üç bölü eksi üç artı c çok güzel oldu. Tamam.
Hı hı.
Geldik bir başka soruya. Hadi yine devam edelim. X kare eksi dört x'e ne diyorum? U diyorum.
U.
Bak şuradaki ifade u dersem. Bunun türevi ne? iki x eksi dört. Buna ne ekliyorum? Dx ekliyorum. Eşittir ne oldu? Du oldu.
Hı hı.
Bunun türevini aldım. Dx ekledim. Türevi birdir. Du ekledim. İşte gördüğünüz gibi bu ne oldu? Du olmuş oldu. Bu da u üzeri altıdır. İntegral u üzeri altı du. Kolay mı artık?
Hı hı.
Söyle. U üzeri yedi bölü yedi <clears throat> artı c.
Artı C.
Peki buna ne yapalım? U gördüğümüz yere ne yazalım? X kare eksi dört x üzeri yedi bölü yedi artı c diyelim.
X kare eksi dört.
Çok güzel olsun. Tamam.
Hı hı.
Evet, başka bir soruyla devam edelim arkadaşlar. Şimdi biz ne yapalım biliyor musunuz? Burada fx'e u diyelim. Neden? Çünkü türevini alınca bak burada zaten çıkmış oluyor.
Hı hı.
Bunun türevi f üstü x'tir. Yanına dx ekliyorum. Bunun türevi birdir. Buna da ne ekliyorum? Du ekliyorum. Sorum ne hale geldi? Şu u'ydu. Bu da du oldu. Doğru mu? Buna ne yapalım? U üzeri iki bölü iki artı c diyelim. U dediğim şey neydi?
Hı hı. F x
Fx. O zaman bu fx'in nesidir?
kare
Karesi bölü iki artı ne oldu?
C.
C oldu. Evet, hadi bakalım bir sonraki sorumuzla devam ediyoruz. Kime u diyeceğiz? Bence fx'e u diyeceğiz.
Hı.
Bunun tabi türevi var burada, onu unutmuşuz yazmayı. Fx s u dersek fx'in türevi dx eşittir ne oldu? Du oldu.
D.
Bak buna u dersem f'in türevi dx du olur.
Hı hı.
Tamam. Şimdi bu sorumuz ne hale geldi? U üzeri dört d u olmuş oldu.
Hı hı.
Peki bu da nedir? U üzeri beş bölü beş artı c. U yerine ne yazacağım? Fx değil mi arkadaşlar? Üzeri kaç? beş bölü kaç? beş artı c, harika oldu. Evet, hadi bir soru daha devam edelim arkadaşlar. Bu sorumuzu nasıl çözeceğiz? Kime u diyeceğiz? Burada da x kare eksi üç x artı beşe u dersek, değil mi? U dersek bunun türevi ne?
Hı hı.
iki x eksi üç mü? Bunun türevi iki x, bunun türevi üç.
Hı hı.
Buraya ne ekleyeceğim? Dx. Bunun türevi ne? bir.
D U.
Bu da du oldu. Çok güzel. O zaman şu ifade du mu oldu?
Hı hı.
Yani du bölü şuna u demiştim değil mi?
Hı hı.
U üzeri dört oldu. Peki çok güzel. O zaman bunu da u üzeri dörtü yukarıya u üzeri eksi dört yazalım mı? Du olsun.
Evet.
Bu da nedir? U üzeri eksi üç bölü eksi üç artı ne oldu?
C.
C oldu. Şimdi u yerine ne yazayım? U yerine ne yazayım? X kare eksi üç x artı beşin eksi üçüncü kuvveti bölü eksi üçüncü kuvveti artı c oldu. Bu soruyu da böylece çözmüş olduk. Güzel mi?
Hı hı.
Evet. Bir başka soruyla devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi x kare artı bire burada u demeniz gerekir. Değil mi? Bak x kare artı bire u derseniz bunun türevi iki x'tir.
Hı hı.
Dx ekliyorum. Bunun türevi birdir. Ona da du ekliyorum. Gördüğünüz gibi iki x dx var burada. O zaman bu du olacak. Bu da u'ydu değil mi?
U.
Sorumuz ne hale geldi? U üzeri altı Du oldu. Bu da u üzeri yedi bölü yedi mi?
Evet.
Artı c. Sorumuzda u gördüğümüz yere ne yazacağız? X kare artı birin yedinci kuvveti bölü yedi artı c. Böylece bu soruyu da geçtik. Değil mi?
Evet.
Evet. Burada kime u diyeceğiz?
iki x eksi x kare.
iki x eksi x kareye u dersek bunun türevi iki, bunun türevi eksi iki x. Doğru mu?
Hı hı.
Bunu ne ekleyeceğim? Dx ekliyorum. Eşittir. Bu da du oldu. Türevi birdir, du oldu.
Evet.
Gördüğünüz gibi burada x eksi iki x var mı? O du. Bu da neydi? U olduğu için sorumuz u üzeri dört du olmuş oldu. Bu da u üzeri beş bölü beş artı c'dir. U gördüğüm yere ne yazacağım? iki x eksi x'in karesinin beşinci kuvveti bölü beş artı c diyelim mi?
Hı hı.
Dedik. Bir sonraki sorumuza geldik. Evet. Dikkat ediyoruz. Bu kime f u diyelim? Fx'e u dersek, bak şunu u dersek bunun ikinci türevi ne olacak? Sonra bir dx yazıyorum. Bunun türevi birdir. Buna du diyorum. O zaman bu sonuç olarak du olmuş oldu. Bu da u olmuş oldu. Soru ne hale geldi? dört u du olmuş oldu. dördü integral dışına alabiliyorduk. U du olmuş oldu. Bu da dört çarpı u'nun karesi bölü iki artı c olmuş oldu. Düzenlersek sadeleşir. iki u kare artı c'dir. Bu da iki. U gördüğüm yere ne yazacağım? F'in türevi mi yazacağım?
Hı hı.
F'in türevi x'in nesi? Karesi artı c oldu. Bu da güzel bir şey oldu. Evet, geçiyoruz bir başka sorumuzla devam ediyoruz. Şimdi burada arkadaşlar kime u diyelim? X artı dörde u diyerek çözebiliriz. Fakat bak fakat x artı dörde u kare derseniz daha güzel olur. Neden? Çünkü bunun türevi birdir. Dx ekledim. Bunun türevi ise iki u'dur. Du olur. Oldu mu? <clears throat> Bunun türevini aldım. Dx ekledim. Bunun türevini aldım. Du ekledim. Şimdi soru şu hale geldi. Kökün içerisinde x artı dörde u kare dediğim için burada u kare var. Doğru mu? Dx'in yerine de iki u du geldi. iki u du oldu. Doğru mu?
Hı hı.
Bunu da hadi düzenleyelim. Hadi düzenleyelim. Bu u kare dışarı u çıkar. iki u du oldu. ikiyi dışarıya alıyorum integralın dışına. U ile u'yu çarparsam u kare soru du oldu.
Hı.
Bu da nedir? iki çarpı u üzeri ikiyi ne yapacağım? U üzeri üç bölü üç artı c yazıyorum. Peki bunu da düzenleyelim mi?
Düzenleyelim.
iki bölü üç. Bak u'nun yerine ne yazacağım biliyor musun? Şöyle yapalım bak.
X artı dört.
X artı dört eşittir u kare ise x eşittir kök içerisinde x artı dörttür.
Evet.
Anladın mı?
Bir daha söyleyelim. X artı dört u kare x artı kare kökünü alırsam u eşittir kök içinde x artı dört olur. O zaman buradaki u'nun yerine kök içerisinde x artı kaç yazıyorum? dört yazıyorum. Üzerinde kaç var? üç var. Artı ne? C. Doğru cevap bu olmalı. Tamam.
Tamam.
Bakın eğer burada üç olsaydı o zaman x artı dörde u üzeri üç dönüşümü yapman gerekirdi. Tamam.
Hı hı.
Geçiyorum. Evet, bir başka sorumuzda devam ediyoruz. Arkadaşlar burada x kare artı dörde kökün derecesi iki olduğu için u üzeri iki dönüşümü yapalım. Kök dışına kolay çıksın.
Tamam.
Bunun türevini alırsam iki x sonuna bir dx ekliyorum. Bunun türevi de iki u sonuna da du ekliyorum. Gördüğün gibi iki x dx ne oldu? iki u du oldu.
Evet.
Sorumuz ne hale geldi? Kök içerisinde şuraya u kare yazacağım değil mi? X kare artı dörde u kare dediğim için buraya u kare yazıyorum.
Hı hı.
Buraya da iki u du yazmış oldum. iki bir kere integralın dışına aldım. U kare dışarı u çıkar. Bu u ile çarparsam u kare olur. Du oldu. Yanlış yaptığım bir yer var mı?
Yok.
Yok. iki çarpı o zaman bu u üzeri üç bölü üç artı c'dir.
Aynen.
Devam edelim mi?
Edelim.
Şimdi o zaman e, bu ne oldu? iki bölü üçümüz var. Doğru mu?
Hı hı.
U yerine bir şey yazmamız lazım. Şimdi bana buradan yardım et bakayım. X kare artı dört eşittir u kare ise u burada nedir? Kök içerisinde x kare artı dört müdür?
Evet.
O zaman onu alıp getirip burada yerine yazalım.
Yazalım.
Ne olur iki bölü üç? U'nun yerine yazıyorum bak, kök içerisinde x kare artı dört üzerinde kaç var? üç artı ne yazıyorum? C.
Evet.
Oldu mu?
Hı hı.
Hadi bir soru daha devam edelim. Burada da x kare eksi iki x eksi dörde u kare dönüşümü yapalım.
Hı hı.
U kare yaparsam dışarı u çıkar. Bunun şimdi türevini alalım. Türevini alırsak bunun türevi nedir? iki x'tir. Bunun türevi de iki midir?
Evet.
Peki sonuna dx ekleyelim mi?
Ekleyelim.
Eşittir iki u du oldu mu bu da?
Hı hı.
Her tarafı ikiye bölsem bak iki parantezini alırsam burası x eksi bir değil mi?
Aynen.
Dx eşittir iki u du oldu. Doğru mu?
Evet.
Peki burada ikiler gitsin mi? İkiler giderse ne kalır? X eksi bir dx eşittir u du oldu. Fakat burada dört x eksi dört var. O zaman gel bunun her tarafı neyle çarpalım? dört ile çarpalım. dört x eksi dört doğru mu?
Hı hı.
Dx eşittir dört ile çarptığım zaman dört u du oldu.
Aynen.
Problem var mı? Peki güzel. O zaman integral içine bunu ne yapıyorum? Kök içine u kare yazıyorum. Çünkü ben buna u kare demiştim.
Hı hı.
Yanına ne geldi? dört u du oldu.
U, D, U.
Şimdi dört integralın dışına alıyorum.
Hı hı.
U, bu u kare u çıkar. Bu u ile çarparsam u kare olur. Du oldu. Bu da nedir? dört çarpı u üzeri üç bölü üç artı c'dir. Kabul ediyor musun?
Evet.
Peki ne yapalım şimdi burada? Bu u nedir arkadaşım? U demek kök içerisinde, doğru mu? Şu ifade demek. Her tam kare kökünü alırsam x kare eksi iki x kaç? Eksi dört mü?
Evet.
Getirip burada yerine yazacağım. Ne yazıyorum? dört bölü üç. U'nun yerine yazıyorum. Bak U'nun içine şu kök içerisinde x kare eksi iki x eksi dört üzerine kaç yazacağım? üç artı ne yazıyorum? C yazdım.
C.
Ve böylece bu soruyu da ne yapıyorum? Atıyorum. Hop, bu da gitti. Tamam. Hadi gelelim. Buraya ne yapacağız? Bu soru da güzel bir soru. Bak. Burada x eksi ikiye x eksi ikiye u kare dönüşümü yapıyorum.
Tamam.
X eksi ikiye u kare dönüşümü yaparsam ne olur biliyor musun? Bunun türevi dx olur. Bunun türevi ise iki u du olur.
Hı hı.
Oldu mu? Dx yerine iki u du yazacağım. Şimdi yalnız bak buraya şöyle bir şey oldu. Şu x'i yazıyorum. Şu kök içerisine ne yazdım? X eksi iki u kare yazmıştım. Burada d ne oldu peki? Dx'in yerine ne yazacağım? iki u du, doğru mu?
Hı hı.
iki u du yazdım. Yalnız burada x olmaz artık, değil mi?
Aynen.
Buradan da x'e bir hareket çekmemiz lazım.
Kare.
Şu eksi iki öbür tarafa atarsak x eşittir ne olur? U kare artı iki oldu. Şimdi sorumuz şöyle bak. U kare artı iki x'in yerine geldi değil mi? U kare artı iki.
Hı hı.
U karede dışarı u çıkar. Burada iki u var. Bir de du oldu. Problem var mı?
Yok.
Peki şu iki integralın dışına alalım mı?
Alalım.
Aldık. Bu u ile u'nun çarpımı u kare yapar mı? Yani şöyle bir şey. U kare artı iki. U ile u'yu da çarparsam u kare, şu ikiyi de dışarı aldım. Şimdi bununla bunu çarpalım. Du'muz var tabi, değil mi?
Aynen.
Hadi alalım. Bununla bunları çarparsam iki dışarıda olsun. U üzeri dört artı iki u üzeri iki du olmuş oldu. Tamam.
Hı hı.
Bunu da ne yapacağım? iki aç parantez. Bu u üzeri beş bölü beş artı iki çarpı u üzeri üç bölü üç artı c'dir. Artık u gördüğümüz yere ne yazacağız? U gördüğümüz yere kök içerisinde x eksi ikiyi de siz yazın. Oldu mu?
Tamam.
Problem var mı?
Yok.
Yok. Geçiyorum yeni bir soruya. Evet, burada ne yapacağım biliyor musun? Burada da x eksi bire u kare dönüşümü yapacağım.
Hı hı.
Oldu mu? Peki ben bunun türevini alırsam ne olur? Dx olur. Bunun türevi de iki u du oldu mu?
Oldu.
Oldu. O zaman geliyorum soruma. Dx gördüğüm yere iki u du yazıyorum.
D, U.
Bölü kök içine de x eksi birin yerine u kare yazdığım için buraya u kare yazdım.
Peki soru ne hale geldi? İntegral işareti iki u du bölü u kare dışarı u çıkar. Öyle mi?
Evet.
U'lar birbirini götürür. ikiyi dışarıya aldım. Du. Bu da iki u artı c olur. Du'nun integrali u olduğunu biliyoruz. Değil mi?
Evet.
Peki şimdi ne yapacağım? U gördüğüm yere ne yazacağım? Kök içerisinde x eksi bir iki ile çarpacağım. Artı bir de ne ekliyorum? C ekliyorum.
C.
Çünkü bak dikkat edelim. U kare x eksi bir ise u eşittir ne olur? Kök içinde x eksi bir olur.
Evet.
Ben de buradaki u yerine getirdim. Şu ifadeyi yazmış oldum. Evet. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Evet, güzel olacak. X kare artı üç x eşittir ne diyorum? U diyorum.
Hı hı.
Bunun türevini alırsam iki x artı üç, sonra da dx ekledim mi?
Evet.
Eşittir du oldu mu? Türevini aldım, dx ekledim, türevini aldım, du ekledim. Şimdi burada bu ifade du oldu mu? Oldu. Soru ne hale geldi? Bak f u du oldu. Şıklarda böyle bir şey olur. Tamam mı? Bunun sonucunu e, böyle isteyebilir.
Hı hı.
Şıklara böyle bir şey koyabilir. Evet, bunu da ne yaptık? Geçtik. Hadi bakalım, az bir sorumuz kaldı. Devam ediyoruz. Şimdi burada arkadaşlar x kare artı bire u dersek şık bir şey olmuş olacak. X kare artı bire u dedim. Türevini alırsam iki x dx eşittir du oldu.
iki.
Bunun türevine iki x dx ekledim.
Evet.
Bunun türevi bir du ekledim. Tamam. O zaman soru şu mu oldu? F'in türevi u. Buraya ne geldi? iki x dx yerine de du geldi. Doğru mu? Arkadaşlar türev integral her zaman götürür. Bu fu çıkar. Evet. Doğru mu?
Hı hı.
Artı c diyelim mi?
Diyelim.
Artı c dedik. Tamam.
Hı hı.
Evet, bu sorumuz da bu şekilde. Geçiyorum bir başka soruya. Burada x kare dikkat et artı üç x artı beşe ne diyorum? U diyorum. Türevini alırsam iki x artı üç. Sonra bir dx ekliyorum. Eşittir ne oldu? Du oldu.
D, U.
Doğru mu?
Evet.
Peki o zaman soru ne hale geldi? F'in türevi buraya u mu geldi?
Hı hı.
Bunun yerine ne geldi? Du mu geldi?
Evet.
Peki ne yapıyordu? Türev integrali götürüyordu. Fu artı c yazmış olduk sorumuzu. Böylece bunu da çözmüş olduk. Geçiyorum. Evet, hepinize başarılar diliyorum değerli arkadaşlar. İyi günler.